Versin manyak herif. En büyük kaynağımız da o bizim. Bütün hazırlıklarımızı yerle bir ettin. Orospu çocuğu. Nasıl yaptın lan bunu? Nasıl? Böyle.
Oha!
Ananı sikeyim. Ananı avradını. Oha! Oğlum dört tane sıkıyormuş lan.
Çok iyi olmadı mı?
Vay amına.
Oy!
Tamam çok iyi oldu. Bunu bunu her alın paylaş.
Adamın ağzından hakaret çıkmadı.
Ya
Orana burana koymadı şimdi. Karşılıklı atışıyorsunuz.
Serkan abi.
ya ne salak senin kardeşin orada burada bıçak sokacağım diyor ya.
Salak niye
Siz neredesiniz amına koyayım ya? Oyun mu oynuyoruz burada?
e
Departmanın ortasında etrafında on tane polis var. Bıçak sap. Nereye saplıyorsun lan sen bıçağı? Kime saplıyorsun?
Tamam işini yap o zaman. İşini yap. Adam tamam, Ya
yapmaya çalışıyorum. Çık diyorum çıkmıyorsun ya. çık diyorum çıkmıyorsun Igor. Niye çıkmıyorsun? O adamın işlemleri sürüyor. Adamın işlemleri sürüyor.
Ya yakını var Igor içeride.
Adamın ne işlemi sürüyor?
Ya yakını var içeride, onu bekliyor. Senin bitmiş, çıkın gidin.
Ya çavuş hala neyin açıklamasını yapıyorsunuz? Kelepçeleyin ya.
Ya al götür beni, niye kelepçeleyin? Senin işini yap amına koydum amcılı.
Al şunu.
Al şunu artık.
Al Andrei şunu.
Ya ne dedi abi? Ne dedi yani? Ne dedi? Ne dedi?
Al beni amına koydum. Vur. Ananı sikerim senin ha. Amına koydum evladı.
Oo.
Bu ne ya? Amına koydum.
Ay maşallah ya.
Al götür beni.
Sıkıyor o ne?
Kod doksan dokuzu.
Takar mısınız kelepçeyi?
Bana böyle şeylerle gelmeyin. Ben de bir noktadan sonra <laughs> artık çıldıracağım, anladın mı? Canı takacağım bıçağı.
Sakin. Bura yapma, gözün öyle kalacak.
Gözüm böyle kalsa çok sinirleniyorum bak.
Bura yapma, gözün öyle kalacak.
Tamam sakinim şu an.
Emin misin?
Evet çok sakin. Of tamam.
Ben fikrimi söyleyeyim. Dediğim gibi insanın düşünceleri değişken şeylerdir.
Çoluk çocuk muhabbetini vakti gelince hallederiz, şu an değil o.
ee, en azından hani Belki diğer taraf için de aynı şey geçerli. Fikrinin değişeceğini düşünüyorum. Zamanında sevmediğin insanı zamanla sevmeye başlayabilirsin. Sevmediğin bir insanı zamanla sevebilirsin. Ya da tam tersi işte. Zamanında çoluk çocuk dediğin insanı adam yerine koyup karşına konuşabilirsin.
Oo, Aho girdi bu arada.
Dediğim gibi insan fikri bu değişken bir şey.
Amına. Ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Belanı versin senin ya.
Gerizekalı.
Kucaklıyorum ben bunları. Çekilin de alayım polis gelmeden.
Aldım.
Abi sen hastaneye doğru git.
Abi şunu çabuk şeye koyun.
Doğru git. Sen hastaneye, sen hastaneye git. Ben polisler gelince hallederim.
Yarra salak lan bu.
Ne gibi? Ya tahmin dedim Arkamızda tarıyorlar şu an.
Aha, aha, ben.
Bir dakika.
Evet, tarandı. Eğilin kafa kafaları.
Ulan bir silahım olsa şimdiye indirmiştim ya. Bir silahım olsa şimdiye indirmiştim ya.
Vurulan var mı?
Bende bir sıkıntı yok.
Silahınız falan varsa götürün, başka bir şey yoksa
Bana birinin kan...
Onu...
Kanka drive by bu değil ama. <laughs> Neyse. Ah.
Yüzünü gören var mı? Gözünü seveyim. Bir kişi yüzünü gördü mü? Kolum ya. Aynı yerden ya.
Ben hala yani şey değil. Senin Jester'la yanlayacaksın diye şey yapasım gelmiyor bu kadar.
Ya yarrak! Dışarıda da var Jester. Sikeceğim şimdi ananı. Bir tek sanki otoparkta var Jester. Konuşturma beni ya.
Dışarıda dışarıda.
Ara, Şimdi şunu diyeceğim. Bizim hızlı bir araba ihtiyacımız var doğru. Ama bu araba Jester mı olmalı? Ben ondan Hızlı arabaya zaten ihtiyacımız var.
Ama kendimi sikeceğim ya.
Gidersen.
Allah.
Bismillah. Ananı sikeyim.
Ne yaptın lan sen?
<laughs> Oğlum ben bir şey yapmadım.
Sorgulamıyoruz galiba çünkü güzel düştü.
Oha. Ya bu ne amına koy?
Altar.
Senin süreceğin arabayı sikeyim ben. Senin yapacağın işi sikeyim ben. Senin ben amına koyayım senin.
Ya.
Senin ben amına koyayım senin.
Allah belanı versin senin gerizekalı.
Amına koyayım.
Ya oğlum siz var ya siz harbiden.
Allah belanı versin senin. Senin ben süreceğin arabayı çıkaran fabrikayı sikeyim.
Efendim?
Atma atma.
Neden?
Başım bağlı kızım benim, ben öylesine aradım seni.
Oyun mu oynuyoruz lan yarak? Ayıp değil mi lan? Hattı meşgul ediyorsun.
Özür dilerim.
Bu patlama olduktan çok kısa bir süre içerisinde ikinci bir patlama daha oldu.
Buyurun hanımefendi.
İkinci patlamada üç tane benim memur arkadaşım şehit oldu.
Biraz daha
Allah rahmet eylesin.
Amin. İkinci patlama nasıl oldu biliyor musun?
Nasıl oldu?
Yolda bir şahıs var, yürüyor. Elinde silah yok, bıçak yok, hiçbir şey yok, yürüyor.
Evet.
Benim orada görevli olan kardeşlerim de buradaki memurların sana yaptığını yapmıyorlar. Silahlarını çekmiyorlar. Şahsın üzerine gidip düzgünce konuşup müdahale etmeye çalışıyorlar. Şahıs orada kendini patlatıyor. Üç arkadaşım da orada şehit oluyor.
Bence anlamaz efendim bu içerideki.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Orada şehit olan arkadaşlardan bir tanesi de benim kardeşim. Şimdi buraya...
Bankayı mal koruması da bende durur. Yarın bir gün bu amcaya bir şey olsa ne yapacağız? Çete parası giderse.
Oğlum bu amcın zaten arabasını alıyoruz.
Bana bir şey mi olacak amına koyayım?
Vallahi Allah'ın işi belli olmaz.
Allah'ın işi oğlum bu.
Hayır Erdem.
Allah rızası için abone olup like atmayı unutmayın.